Teyzeciğim merhaba. Teyzeler günün kutlu olsun. Sana bugün Cornetto'yu armağan ediyorum. Cornetto Gül Aşkına. Seni ben çok seviyorum, çok. İlknur teyzem için de Aynur teyzem için de. Bu arada beyler hepinize merhaba. Şu anda YouTube'da videodayız. Ben Cornetto'dan, Gül Aşkı'ndan Düz Selim Enes. Hadi arkadaşlar gelin için öyleyse bugün teyzem için hazırladığım hemen bir videomuza bakalım. Cornetto Gül Aşkı.
Çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarınla gül aşka, güzelliğin başka, gülüşün doğsun sabahıma.
Güzelliğin başka.
Bir şarkıyla umut, bir sözünle hayat tazeleniyorsa, durmayan, koşan, aşka engel koymayan kazanıyorsa,
Canım teyzem benim. Seni çok severim. Canım teyzem benim. Ben seni çok severim. Teyzeme ben bugün Cornetto Gül Aşkını armağan ediyorum. Bu şarkı Aynur teyzem için. Beyler bu arada ben Cornetto'dan Düz Maske. Hadi gelin de şarkımıza devam edelim.
kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarınla, gül aşka, güzelliğin, gülüşün doğsun sabahıma.
Boynun
Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarınla, gül aşka, güzelliğin başka, gülüşün doğsun sabahıma.
kavuşsak mı bir yaz günü? Teyzelerimizin teyzeler günü kutlu olsun arkadaşlar. Oradan Aynur teyzeme çok çok selam gönderiyorum. Umarım Cornetto'nun bana verdiği izniyle gül aşkımızı beğenir. Hadi bakalım bugün şarkılar popta.
Bir şarkıyla umut, bir sözünle hayat tazeleniyorsa, saatin her dakikası aklın sende kalması uyuşmuyorsa, senin yerin benim yanımsa, ilk adımı ah kim atıyorsa atsın, yeter ki aşsın duvarları.
La umut. Cornetto Gül Aşkına.
Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna,
Bu da arkadaşlar bu sezonda da gelmiş bu şey diyor. Bu üst yazıları biraz fazla arttırmışlar sanırım Cornetto. Hadi Cornetto Gül Aşkına son serimiz.
gülüşün doğsun sabahıma.
Kavuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü, boynunda boncuklarımla. Gül aşka, güzelliğin başka.
Arkadaşlar, videom bitti. Ben Cornetto'dan düz maske ve aşk kişileri Gül Aşka.